Anadolunun sen yüce bir dağısın. Ilgaz Anadolunun sen yüce bir dağısın. Baharlara yürüme, o cennetin bağısın.
Daha yüksek, daha yüksek.
Baharlara yürüme, baharlara yürüme.
Yavaş, yavaş. Şarkı duyulmuyor, şarkı duyulmuyor ama.
Yavrum benim göklere yükseliyor. Senin dumanlı başın bulutları deliyor. Senin dumanlı başın bulutları deliyor.
Güzel oldu mu sizce?
Oldu.
Durun bakayım orada. Tam orada durun bakayım. Ben arkaya geçeyim. Dur. Heh. Hadi bakalım gidiyoruz. Hadi devam edin. Yavaş yavaş kızım, yavaş bak yavaş. Aşağı iniyoruz.
Benim fotoğrafımı çekebilirsin.
Fotoğrafını çekeceğim ama güzel bir poz yakalamaya çalışıyorum. Yavaş yavaş gelin.